Türkiye Tohumcular Birliği'nin sunduğu Agro T V ile Günaydın devam ediyor.
Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bölümdeyiz. Bugünkü bir diğer gündem başlığımızda kivi olacak. Kivi üretiminde en önemli kentlerimizden birisi Ordu'ya gideceğiz. Ordu Kivi Üreticileri Birliği Başkanı Yusuf Uzunlar karşımızda bizleri bekliyor. Yusuf Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Ee, Yusuf Bey günaydın, hoş geldiniz. Beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum.
Ah, çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar, günaydın. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Şimdi e, kivi hasadı sanıyorum bitti ya da bitmek üzere. Ordu'da önemli bir üretim merkezi. Önce şöyle başlayayım Yusuf Bey. E, Ordu'ya kivi nasıl geldi? E, Ordu çiftçisi için kivi ne anlam ifade ediyor?
Şimdi Taner Bey, Ordu'ya kivi otuz beş yıl önce, otuz otuz üç veya otuz beş yani tahmini bir şey önce bu e, Tarım İl Müdürlüğü kanalıyla e, hobi gibi veya teşvik amaçlı geldi. E, üreticilerin bir kısmı e, pek dikmek istemediler ama zaman zaman e, baktık ki karlı bir yatırım. E, bu, bu işin içinde ben de varım. Böylelikle diktik. Yani bu e, bir tanıtım amaçlı olarak, hobi olarak da diyebiliriz. Ama getirisi çok olduğu için e, bayağı yaygınlaştı.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi hobi amaçlı geldi ama bugün e, bir e, kent çiftçisinin geçim kaynaklarından biri oldu. Sanıyorum fındığa alternatif olsun diye ya da ek gelir getirsin diye, değil mi?
Fındığa alternatif olma şansı yok e, ama ek gelir olur. Çünkü kivi her yerde olmuyor. Toprak e, seçiyor, e, rakım seçiyor, denizden yüksekliği, e, su önemli.
Evet.
Onun için ama e, fındıktan daha karlı diyebiliriz.
Daha karlı. Birazcık üretimi de konuşalım Yusuf Bey sizinle. Bu yıl sezon nasıl geçti? Rekolte tahminleri ne yönde? E, satışlar ne aşamada? Fiyatlar hangi seviyede? Bunları da paylaşır mısınız bize?
Tabii hayır. Bu yıl kivi rekoltesi geçen seneye göre yarıya yarıya aşağı yukarı işte beş bin beş bin beş yüz ton civarı tahmin e, üzerine söylüyorum bunu. Tabii sayım mayım yapıldı ama aşağı yukarı oynayabilir. E, geçen sene göre noksan. E, bu sene biz işte hasatı yaptık. E, üreti alıcılarla e, anlaştık. E, fiyatları da e, üçüncü sınıf e, dediğimiz e, kivi beş lira. İkinci sınıf dediği kivi on iki lira, birinci sınıf e, yirmi lira.
E, geçen sene birinci sınıfı dokuz liraya vermiştik. Bu sene yirmi liraya verdik. Ha, çok karlı mı? Değil ama e, geçen seneye göre biraz daha iyi diye diyebiliriz.
Evet. Peki kivi üretmek maliyetli mi Yusuf Bey? Şimdi e, sizin bir röportajınızda dinledim. Özellikle bu zararlılar e, çok sanıyorum sıkıntı yaratıyormuş. E, bu maliyet olarak üreticiye yansıyor mu?
Şimdi şöyle e, bir kere şunu ifade edeyim. Kivi maliyeti kafadan direkt ve e, şeyler fidanlarla ilgili bir külfiyeti maliyeti var. E, tabii burada e, Ordu Valiliğimiz ve Tarım Orman İl Müdürlüğü'ndeki e, yetkililer e, her sene e, teşvik veriyorlar. Yüzde seksen dikilmesi açısından. İşte fidandı, direkti. E, bu destekleri var. Bu olmasa tabii maliyet var. Direkt bayağı pahalı, beton direkt. E, sulama hattı var, tel var. E, onun için e, sağ olsunlar e, valimizden, müdürümüzden. Bu böyle devam ediyor. Bir de tabii bu kahverengi kokarca olayı hakikaten sadece kivi için değil, e, diğer ürünler için de çok e, tehlikeli bir böcek. Bu sene e, bizim Fatsa tarafı ilçe olarak Fatsa Perşembe tarafında e, vardı. Ama bizim bu daha merkeze yakın Millet Havzası dediğimiz yerde yoktu. Ama biz ilaçlamamızı yine yaptık ama seneye tedbirimizi almamız lazım diye düşünüyorum.
Evet. Tedbiri almak lazım. Dediğiniz gibi bu kokarca sadece bir ürüne değil birden fazla ürüne zarar veren e, bir bela da diyebiliriz.
Evet.
Peki e, Yusuf Bey şunu da soralım size.
Aynen.
E, her yerde kivi üretilebilir mi yoksa bunun da belli kriterleri var mı? Şimdi e, özellikle bizleri izleyenler şunu da merak ediyor. E, kazançlı bir iş mi bu?
Şimdi kivi kazançlı bir e, meyve türü. Her yerde olmaz. E, bir, bir kere az önce de ifade etmiştim. E, kumlu füzer toprak olması lazım. E, denizden beş yüz metre rakımı yukarı çıktığınız zaman e, burada kivi olur ama her sene olmaz. Çünkü e, soğuktan etkilenir. Rüzgardan çok nazik onun sürgüsü, meyve süren e, sürgüleri. E, rüzgardan kırılma yapar. E, pek randıman alınmaz. Ama e, denizden az önce ifade ettiğim gibi rakım elliyi yüzü bulduğu zaman e, rahatlıkla kivi olur.
Evet.
Benim olduğum yer şu an elli rakım. E, gayet güzel. Su var. Irmağın kenarındayız bir vadinin.
Harika.
E, bu şekilde.
Evet, ne güzel. Şunu da sorayım Yusuf Bey size. Şimdi tabii Türkiye'de kivi üretimi deyince iki bölge akla geliyor. Birisi Yalova, diğeri Ordu ki Türkiye üretiminin büyük bir kısmında bu iki ilimiz karşılıyor. E peki Ordu kivisinin Yalova kivisinden bir farkı var mı böyle ayırt edici özelliği?
Ya şimdi burada var. Şöyle ki var. E, Karadeniz'in kivisi, Ordu kivisi e, damak tadı ve raf ömrü daha uzun. Bu da e, Cenab-ı Allah'ın bize verdiği bir yöresel bir şey. E, Güzel bir konu.
Evet.
E, tabii e, diğer illerin kivisi de iyidir. Tabii ki herkesin kivisi ürünü daha iyidir ama biz de bizim Ordu'da ilk defa, Türkiye'de ilk defa e, coğrafi işaret belgesi aldım, aldık e, valiliğimiz kanalıyla.
Doğru.
Yani bu raf ömrünün dayanıklı olması, e, bir de e, damak tadının iyi olması.
Evet. E, ama hava koşulları dediğiniz gibi o Karadeniz'in güzel doğası da işin içine girince değil mi? Lezzet üstüne lezzet katıyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Tabii bir de şu var. Burada e, ben bunu her zaman söyleyeyim. Her e, televizyonda, gazetecilerde söylüyorum. E, şeyden e, kimyasal gübrelerden kaçınmak lazım. E, bu çok çok önemli.
Çok doğru.
E, genelde işte hayvansal gübre, diğer gübreleri kullanmak lazım. Biraz da ben buna şey buluyorum, e, doğal gibi. Biz genelde kimyasal gübre kullanmayız.
Evet. Ee, dediğiniz çok doğru. Özellikle bu kimyasal gübreler maalesef ki e, toprağa zarar veriyor, ürüne zarar veriyor. Bundan da kaçınmak gerekir.
E, aynen doğru, aynen doğru.
Evet. Peki Yusuf Bey, şunu da merak ediyorum. Ee, biz Türk halkı olarak kiviyi tüketiyor muyuz? Yani bizim ürettiğimiz ürünler sadece iç pazarda mı tüketiliyor yoksa yurt dışına da gönderiyor muyuz bunları?
Şimdi e, genelde çoğu e, yurt dışına ihraç ediliyor, ithal ediliyor pardon.
İ- Evet.
Yani evet, ithal ediliyor. E, sofralarda tabii ki e, büyük şehirlerde veya bizim Ordu'da, gerçi Ordu'da herkesin eşi dostu var, evde alıp yiyebiliyor ama çoğu yurt dışına gidiyor.
Evet. Bir de e, bildiğim kadarıyla hasat zamanına da dikkat etmek gerekiyor değil mi? Ya hadi oldu toplayalım, piyasaya sürelim, böyle bir durumu da yok kivinin.
Yok, erken hasat yapıldı mı işte o damak tadı ve raf ömrü e, ortadan kalkmış oluyor. Otomatik olarak biz bunun aroması var, şeker deriz, bir alet var, ölçeriz. Tarım İl Müdürlüğü de, Orman Tarım İl Müdürlüğü de sağ olsun destek veriyorlar. Onu ölçeriz, altı buçukla yedi arası olduğunu topluyoruz. Böyle fındık gibi veya bir elma gibi, ha şu gün toplayalım diye bir şey değil gibi.
Evet.
Bir toplanacak ürün değil.
E, o zaman e, bayağı bir e, bilgi sahibi olmak gerekiyor, e, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Doğru. Peki yeni bahçeler kuruluyor mu? E, ya da şunu ya da şöyle sorayım. Diyelim ki ben bir e, kivi üreticisi olmak istiyorum. E, kurdum bahçemi. Ne kadar zamanda hasada gelir bahçe? Ortalama bir süresi var mıdır bunun?
Şimdi şöyle var tabii ki, ilk aldığın fidan önemli yaş ortalaması olarak. İşte iki yaşındaki bir fidanı toprakla buluşturduğun zaman üç yılda meyve vermeye başlar.
Evet. Yani en az üç yılı göze almam gerekiyor o zaman.
Yani tabii yani tabii tabii üç yıl beklemeniz lazım. Fındık da yedi yılda tam döner, yani beş yıl altı yılda ürüne dönüyor. E, kivi ona göre daha iyi.
Evet. Ee, ama az önce de söylediniz, işte teşvikler olsun, desteklerle birlikte sanıyorum Ordu genelinde bayağı bir artıyor bahçe sayısı.
Tabii artıyor. Ben şu da var Taner Bey, bu bu sene gördük biz, küresel ısınma devam ederse Türkiye'de.
Evet.
Yani o, o zaman çoğu kivi üretici arkadaşlarımız mağdur olur diye düşünüyorum. Çünkü e, su kaynakları çekiliyor. E, bayağı bir su sıkıntısı da çektik. Ben ayrıca muhtarım.
Evet, evet.
E, bayağı bir e, sıkıntı var. İnşallah seneye böyle bir şeyle karşılaşmayız, su sıkıntısıyla. E, küresel ısınmayı da göze alıp da e, hareket etmekte fayda var.
Evet, dediğiniz çok doğru. Su kaynakları tükeniyor. E, her bölgede aynı durum geçerli. Mesela bugün Kasım'ın on beşi sizin bulunduğunuz bölgeye hiç yağış düştü mü Yusuf Bey?
E, dünyada güzel yağdı. Bugün güneşli.
Aman ne güzel. Bu güzel bir haber.
Vallahi,
Yağmur yağsın diyelim. E, peki ekleyeceğiniz bir şey varsa alalım Yusuf Bey.
aynen.
Kivi ile ilgili ya da diğer konularla ilgili. E, yoksa size teşekkür edelim.
Vallahi. Şimdi şöyle, kivinin bir budama önemli, çok önemli.
Evet, evet, doğru, doğru.
Her, her insan kiviyi budayamaz. Bu fındık gibi veya diğer meyve gibi değil. Bilgili bir kişilerle budatmak lazım. Bir de az önce ifade ettiğim gibi kokarca olayı Türkiye'nin sorunu, bir tek Ordu'nun da değil. Bir kokarca yılda yüz elli tane yumurta bırakıyormuş. Yani hesap edin, bu eğer önlem alınmazsa hakikaten tüm sebze ve meyvelerde sıkıntı çekeriz diye düşünüyorum.
Bir de buyurun.
Ee, evet.
E, bildiğim kadarıyla günde otuz ya da kırk kilometre mesafe kat edebiliyor.
Buyur buyur.
Yani e, bugün Ordu'da görünen kokarca yarın başka bir ilde ya da ilçede de görülme durumu söz konusu.
Aynen. Aynen doğrudur. Aynen doğru. Katılıyorum.
E, budama dediniz, çok önemli bir konu. E, şunu merak ediyorum Yusuf Bey, ben e, birebir hiç kivi bahçesine girmedim ama gerek işte böyle ekranlardan gerekse bazen böyle Bursa'ya giderken Yalova tarafından geçtiğimde gözüme takılıyor.
Hı hı.
Böyle biraz üzüm bağlarını andırıyor değil mi? Sanki böyle asma gibi, yani onun da bir e, şeyi var değil mi? Belli standardı var o bahçeleri oluşturmanın.
Tabii yani asma gibi üzümden daha yüksek. Ee, şey biz beşe beş dikiyoruz. İşte beş metreye beş metreye direkt dikiyoruz. Altı sıra tel var. E, tel çekiyoruz. Onun üzerine alıyoruz. E, orada e, kendini şey yapıyor, geliştiriyor. Tabii budama şöyle, e, meyve veren dallar var, kıvrışan dallar var. E, rastgele kesil, kesilecek dal yok. Böyle e, dikkat ederek kesilmesi lazım. Yani şu an bizim Ordu'da bile e, kivi budama ile ilgili bayağı eleman sıkıntısı var. Bu sene inşallah Tarım İl Müdürü ile gene görüştük. E, eleman geliştirip diğer bahçelere şey yapacağız, göndereceğiz.
Evet, e, o işçi bulma sıkıntısı çok fazla. Peki hasatta eleman bulabiliyor muyuz? Çünkü sanıyorum e, budamadan daha önemli olan kivinin hasadı değil mi?
Tabii hasat şöyle, e, bir kere kiviyi yumurta toplar gibi toplamamız lazım.
Çok hassas.
Yani sert kovalara koyduğunuz zaman o oradan yara alıyor, belli olmuyor yara aldığını ama e, depoya girdiği zaman oradan çürüme yapıyor ve diğer ürünleri de etkiliyor.
Evet.
Onun için e, çok önemli. Bir de e, fazla toplamada işçi sorunu yaşamıyoruz. Niye yaşamıyoruz? Günde bir kişi bir ton kivi topluyor. Yani bu çevrede komşular, bu işi bilenlere söylüyoruz. Ben örneğin bir günde bitirdim.
Aa, süper.
İşte yani o, o, o yönden bir sıkıntımız yok.
Harika. Ee, o zaman e, toplamadan ziyade dediğiniz gibi budama kısmı veya işte hasattan sonraki bakım kısmı daha önem arz ediyor.
Aynen doğrudur, aynen doğru.
Peki. Ee, Yusuf Bey, çok teşekkür ediyorum. Hakikaten önemli bir konuydu. Benim de çok merak ettiğim bir konuydu. Sayenizde birçok bilgi sahibi oldum.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı bize verdiğiniz için. İyi yayınlar diliyorum. E, fırsat olursa da Karadeniz'e bekliyoruz.
Vallahi çok isterim Yusuf Bey. Çok böyle bir Karadeniz turu yapıp her bölgeyi gezmek istiyorum. Ee, inşallah diyelim. Zaten iletişim numaram var. Her şekilde haberleşiriz. Tekrar teşekkür ediyorum. Selamlar olsun Ordu'ya.
Sağ olasın, kolay gelsin, iyi yayınlar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, e, kivi önemli bir ürün. Zira getirisi de yüksek. Bakın Yusuf Bey de söyledi. E, fındığın yanına ek gelir getirsin diye bölgeye otuz otuz beş yıl önce giden bir ürün bugün e, çok güzel bir gelir kapısı olmuş vaziyette üretici için. E, Ordu'yu da sevdi. Ordu çiftçisi de kiviyi sevdi ve bugün Türkiye'de Yalova ve Ordu ilk iki sırada yer alıyor. Türkiye kivi üretiminde ha, e, Yusuf Bey'in söylediği çok önemli bir detay var. Kahverengi kokarca illallah ettik artık ve bakın e, kiviye de zarar veriyor. Bu konuda dikkatli olsun dedi çiftçiler. üç yıl gibi kısa bir zaman diliminde de meyve vermeye başlıyor ki fındıkta bu yedi yıl dedi Yusuf Bey. Cevizde de yine beş altı yılı bulabiliyor biliyorsunuz. İşte bu konuda da dikkat edeceğiz. Bakıma olsun, budamaya olsun, toplaması da yine çok hassas. E, zira e, serttir ama böyle siz onu kovalara koyduğunuzda zarar görebiliyor. Çürüme yapıyor depoda. Çünkü kivinin dış kabuğu bilirsiniz kahverengi ve e, içinin ne olduğunu bilemeyiz. Ama e, depoya konulduğunda soğuk hava deposuna işte asıl sorun orada çıkıyor. Ona da dikkat edelim. E, Varsa dileyenler zaten bölgede, tabii Ordu için söylüyorum. Yalova'da da keza aynı şekilde bahçelerin kurulumu ile ilgili e, devlet destekleri de var. Belediyeler de önce oluyor bu konuda. Dileyenler adım atabilirler bu konuya. Şimdi e, sanıyorum Almanya ile bağlantıda ufak bir sıkıntı olmuş. O yüzden e, Agritechnica'ya bugün bağlanamayacağız ama sorun değil. E, zaten oradaki e, yaşananları, e, fuarda neler var, bizdeki e, fuarlardan farkı ne? E, sizler de zaten birazdan canlı yayınla Agro T V ekranlarında Almanya'dan e, Agritechnica e, iki bin yirmi üç fuar alanından Hannover'den canlı yayını e, izlediğinizde e, kendiniz de şahit olacaksınız. Kaçırmayın derim. E, bizler artık yavaş yavaş e, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. E, artık kapatalım bülteni. Hepinize teşekkür ediyorum. Yarın yine bu ekranda gelişmelerle sizlerle olacağım. Hoşça kalın.